Yazın son gününde yaza veda partisi gibi merhaba herkese. Güneş bilinciyle bitirdik. Ayla başlamak isterim. Merkür Retrosu günlerinde eski anılara da bir gidiş vardır ya bilinçte. Ben de gittim, gezdim, geldim. İstedim ki beraber de gidelim. Çok yol aldık beraber. Bir de Ay'a gitmeyelim mi be? Duvarlardan bahsedeceğimi söylemiştim ama daha önce ayın şavkı vurur mu o duvarlara bir bakalım bakalım. Derler ki tüm anılar ayda depolanır. Güneş şimdi olandır ama ay ne varsa biriktirir. Her dolunay ve yeni ayda da transfer yaptıkları söylenir. Belki o nedenle de ayın ve güneşin eksenlerinin kesişimi ay düğümleri biz dünyalılar için çok fazla şey ifade eder. Şimdi ayın annemiz, güneşin babamız olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum. Annemizin bedenindeki 9 aylık anımız ve babamızın bedeninde belki birkaç saat, belki birkaç dakika. Bilimsel konularda çok kötüyüm. Ay o yüzden evimizle de ilgili. 9 ay içinde kalmışız kira ödemeden. İlk evimizdir de annemiz. Ay o yüzden vatan da demek. Anne karnı gibi topraklarımız. Toprak ana, yuva, vatan. Beslenmemizle de ilgili. Yine annemiz ilk beslenme şeklimiz değil mi? Bu herkeste böyle olmaz ne yazık ki. Ama ihtiyaç düzleminde böyledir. Bebek onu besleyecek bir anne figürüne muhtaçtır. O yüzden ihtiyaçlarımızla da ilgilidir. Neye ihtiyacımız varsa anamız bilir ya hani. Öyle işte. Ayın değişkenliği, sürekli bir küser bir barışır hali, suları yönetiyor olması, bu dişil tavrı, haliyle duygularımızın da yöneticisi yani. Duygular ve anılar aynı yerden besleniyor gibi. Öyle bir yere vardık şimdi, fark ettiniz mi? Duygular ve anılar arasında bir bağ var. 2021 yılında Ay'a ilişkin bilgilerim henüz bu kadar derin değilken, ayın balzamik fazla olduğu bir gün, depresyon halinde dolaşırken bir ay döngüsü yoga serisine yeni ayla birlikte başlamaya karar verdim. Bir iki güne unuttum seriye başlayacağımı. O ara Nevşehir'e de bilet almıştım. Bavul hazırlarken fark ettim ki ertesi gün yeni ay. Hemen yoga matımı da bir şekilde sıkıştırdım bavuluma. Orada başladım bir ay döngüsü serisine. Annemin evinde.
Yine bugünlerde olduğu gibi bir Başak yeni ayı vardı. Annemin bir ay Başak, benim de bir God Başak olduğum konusu da var ama doğduğum topraklarda, annemin yanında bir ay döngüsü serisine başlamam beni çok şaşırtmıştı o zaman. Şimdi olsa şaşırmam. Sembollerin aslında dünyanın dili olduğunu biliyorum artık. Bu seri benim en etkilendiğim serilerden biriydi. Serra Sagra'nın aşırı sakinliği o zamanlar beni yorardı. Zamanla tek ihtiyacım onun o yumuşak sesi oldu. O kolumuzla ay şekli yapıp bacağımıza doğru kapandığımız duruş beni büyülemişti. Kolunun içinde bir hilal olduğunu hayal etmek. O ışığı gerçekten gördüm sanki. O yıldızların içinde bir ay olduğunu hissetme hali muhteşemdi. Her gün küçük bir ödevimiz vardı. İlk ödev karga çizmekti. İkinci ödev de ateş böceği çizmekti. Ayın ilk parlaması ateş elementiyle olur. Biz de hayvan arketiplerinin enerjisiyle o ateşi hayatımızda uyandırmaya çalışıyorduk aslında. Tabii ben o ateş böceğini çizemedim o gün. Gün boyu düşündüm. Nasıl çizerim, nasıl çizerim, nasıl çizerim. Ama çizemedim. Bavula matla sıkıştırdığım için yanıma geceleri Teo'ya okumak için yalnızca bir kitap almıştım. Sevginin Gücü. Kitabın adı bu. Sevgili arkadaşım Didem hediye etmişti. Çocuk kitapları uzmanı bence kendisi. Fakat çok yüce gönüllü bir insan olduğu için şu an dinlerken bile estağfurullah demiştir bence. Kitapta bir ayıcık ormanda oyun oynarken hava kararıyor. Evin yolunu bulamayacağı için endişeleniyor. Arkadaşları ona ateş böceklerinin ona yardım edebileceğini söylüyor. Ama sihrin gerçekleşmesinin tek bir yolu var diyorlar. Mutlu anıları hatırlamak. Ayıcık mutlu anılarını düşünüyor. Anne babasıyla kek yaptığı, koltukta yanlarına sokulup televizyon izlediği gibi. Ve ışıl ışıl oluyor orman birden. Tüm ateş böcekleri bir anda yolu aydınlatıyor. Ve eve, anne babasının yanına ayıcık böylece ulaşıyor. Kitabı daha önce çok kez okuduk belki. Ondan önceki gün, ondan önceki gün. Ama ateş böceği ödevini nasıl yapacağımı düşünürken hiç aklıma gelmedi. Ödevi tüm gün düşündüğüm günün gecesi kitabı elime aldım ki ateş böcekleri. Bu nasıl olur dedim. Sanki burada Tanrı bana çok açık bir mesaj göndermişti. Rabia'cığım, acaba biraz da olumlu anılara gitsen, belki yolun öyle aydınlanır mı demek istemişti. Öteki bölümünde bahsettiğim o kalbindeki yuvanın yolunu insan böyle mi bulurdu?
Bütün eski fotoğrafları çıkarıp içinden mutlu anlar aradım. Dişçime çiçek götürdüğüm gün elimde çiçek olan bir fotoğrafa bakıp gülümsedim. Bir tanesinde pikniğe gitmişiz. Kuzenler, akrabalar, Kızılırmak yanında. Ona da baktım, gülümsedim. Sonra bir tanesini daha aldım elime. Baktım gözlerim yaşlı. Babamı kaybettiğimde halamın acının tesiriyle ne yaptığını bilmez halde annemi arayıp gel al spanı dediği gün ve üzerimde tek kıyafetle annem gelip beni almıştı o gün. Komşuda bir yerde elimde bir meyve suyu. Annemin de benim de gözlerimiz şiş ve burnumuz kırmızı. Kim bu kadın? Neden gidiyorum? Babam nerede? O halimi hatırladım hemen. Pıt pıt döküldü gözümden yaşlar. İnanmak, sevmek, affetmek, hissetmek. Bunlar bizim elimizde mi? Gerçekten. Rubika gerçekten gözlerinden damlayan yaşlardan sorumlu mu? Neyse, yeter drama. Mutlu anıları hatırlayacaktık değil mi güya? Anılarla duyguların ilişkisinden başka şekilde bahsedelim de bir rahatlayalım değil mi? Belki sadece mutlu anılara değil de olan her şeyin olması gerektiğine ve hayrına mı odaklanmalı? Adaşım ve meslektaşım sevgili Rabia, geçenlerde tüyleri ürpererek hatırladığı, çaresiz hissettiği bir anıyı, Tanrı'nın Parmağı bölümünü dinleyince gülümseyerek anmaya başladığını söyledi. Ne kadar mutlu oldum anlatamam. Belki de her an aslında gülümsenerek hatırlanabilir. Mutlu bir anı gibi. Olamaz mı? Belki tümüyle bu dünyadan gidince dünyaya göklerden gülümseyerek bakacağızdır, kim bilir. Belki babamla o kırmızı burnuma güleceğizdir birlikte. Başka bir dünyada. Bilmem ki. Yolda öğreniyoruz işte. Hep birlikte. Bir şeylerin farkına varmanın bazı aşamaları var. Kendinde ters giden şeyleri görüp fark edip nedenlerini anladığın zamanlarda önce bir suçlama hali başlıyor. Ben de annemin tüm davranışları, seçimleri ve beni maruz bıraktıkları için onu suçlamaya, hatta anneannemi suçlamaya öyle başlamıştım ki bazen öfkeden çenemin uyuştuğunu hatırlıyorum. Anne olunca 10 aylıkken annemden ayrılmış olmamın acısını çok derin hissetmiş, bu acı hissiyle zaten bazı şeylerin farkına varmış ve bu hissin sorumlularından hesap sormak istiyordum. Doğum sonrası için beni tebrik etmeye arayan teyzelerime bağırıyordum. Bana neden sahip çıkmadınız? Miniciktim, beni nasıl bıraktınız? Toplanıp gidip beni neden almadınız diye sürekli bağırıyordum. Daha süt emiyordum diye.
O sırada emziriyordum ve bilinçaltım kendi emdiğim ve annemin memesini bulamadığım zamana gitmişti sanki. Lohusalığın hormonal etkisine bir de anılar eşlik ediyordu. Bunca duyguyla başa çıkmak ki duygular sulardır hep söylemişimdir. Hele ki karanlık sular. Kıyıya çıkması her zaman kolay değildir. İnsan duygulardan bence hep bu yüzden kaçıyor. Yüzme bilmediği için. Anıların duygularına gittiğimiz gerçeküstü limonata bölümünde olduğu gibi. Anıların duygusu dün gibi. Oracıkta öyle bekliyor. Bir fotoğraf, bir koku, bir sözle harekete geçmek için. Bak yine duygular, anılar, annelik, beslenme hepsi ay sembolünün içinde. İşte ben o günlerde ay sembolüne konu olan o duygularla başa çıkamıyordum. Suçlusunu arıyordum. Öyle bir kurban rolündeydim ki o zalimi bulup bir cezalandırsam rahatlayacaktım. Halbuki durum çok daha farklıydı. Bir yerde okumuştum. Belki de bir replik. Hatırlamıyorum ama şöyle diyordu biri. Cesur bir anne kurtaracak bizi yangından. Bu söz bana kendini, onu hak etmediği şeyleri yaşatanlardan kurtarabilen annemden bahsediyor gibiydi. Belki ben yangında kalmıştım ama kendimi yangınlardan kurtarmayı annemden öğrendim. Valeria dizisinde Carmen diye bir karakter vardı. Annesi çocukken sanatanın peşinden gidip çocuklarıyla ilgilenmediği için annesiyle görüşmüyordu. Carmen yeni anne olmuş birine aman yalnızca anne karakteri içinde kaybolma sakın. Senin de kendi karakterin olsun ve böylece çocuğun da kendine bir karakter inşa etmeyi öğrensin diye tavsiye veriyordu. Yeni anne olmuş karakter Carmen'e o zaman senin annen harika biri. Çünkü harika bir karakter inşa etmişsin kendine demişti. O an Carmen annesinin ona verdiği armağanı fark etti. Kendi olma cesareti. Bugün beni bu kadar unik yapan şey böyle cesur bir annenin kızı olmak. Ben buraya ait değilim, burada zor durumdayım deyip baş kaldırabilmiş olmasının eseri, her şeye kafa tutabilen, korkmayan biri olmamı sağlayan şey. Tüm ötekileştirilmişliklerim, çaresizliklerim sayesinde bugün ben kendi kendime aferin kız diyebiliyorum. Siktir et kim ne derse desin diyebiliyorum. %100 performansla diyemesem de işe yarayacak kadar en azından. Biliyorsunuz ülkemizde bunu diyebilmek bir kadın için çok büyük bir lüks. Bunu önce anneme, sonra da o bütün zorlu anılara borçluyum. Bana yüzmeyi, bana güçlü olmayı öğretti bu durum. Kendimi var etmeyi.
Ben zaten bu planla dünyaya gelmişim. Kuzey Ay düğümün birinci evdeki konumundan bahsetmiştim daha evvel, hatırladınız mı? Ben kendi kendimi var ettim hiç yoktan. Ve bu yaşadığım tüm yaşamın ödülü. Kendi kendimi var etmiş olmam. Ha bir şey oldun mu diye sorsan, ben ben oldum ya işte. Daha fazla bir şey gerekir mi insana? İşte tekrar tekrar ayın karanlıkta kaybolması ve yeniden küçük bir umudun hilaliyle parlayıp kocaman bir dolunaya varması gibi kaybedip kaybedip buluyorum kendimi. Denize yakamoz olup vurduğum başka bir akşamda görüşürüz. O zamana kadar yüzmeyi iyi öğrenin. Hoşça kalın.